Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Hidroan Genel Müdürü Musa Ertunç'u yüksekliği ayarlanabilen altı çarpı altı taktik tekerlekli ve hidrolik tahrikli modüler kara taşıtı Azman'ın tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben kısaca önce firmamızla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Hidroan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hidrolik sistem üreticisi olarak kuruldu. O günden bugüne, e, gelişerek bugün otuz beş bin metrekare kapalı alanda, e, savunma sanayine yönelik sistem entegratörü, taşıyıcı silah platformları üreten bir firma. E, iki bin on sekiz yılında Ar-Ge merkezimizi açtık. Bu, e, size tanıtacağımız araç da bizim Ar-Ge merkezimizde TÜBİTAK projesi olarak geliştirilen, TÜBİTAK destekli bir, e, projenin ürünü. E, basic model olarak çıktı. Bunun üzerinde, e, farklı yeni modüller eklenebilir, ilave şeyler yapılabilir. Fakat şu anda, e, ana unsurları, e, cevap verecek şekilde bir makine tasarımı yaptık. Şu anda hali hazırda gelişmeye açık olarak, basic bir model olarak araç hazır, üretimi tamamlandı. Firma profili olarak bu bizim merkezimizde yüz yirmi sekiz kişi çalışıyor. yüz yirmi, yüz yirmi sekiz kişinin ortalama kıdem süresi on yılı aşkın. Ee, savunma sanayinde biliyorsunuz uzun süre, e, kıdem sorunu yaşıyoruz. E, uzun süre bir personelle devam etme sorunu yaşıyoruz. Bununla ilgili firmamız bazı tedbirler alarak, e, bu süreyi elinden geldiği maksimum seviyeye taşımış bulunmakta. Personel dağılımına baktığımız zaman, e, doktora, yüksek lisans, e, ve lisans mezunu ağırlıklı olarak devam etmekte. E, burada, e, doktoraya devam eden, doktora tamamlamış bir tane arkadaşımız var. E, yüksek lisans tamamlamış arkadaşlarımız var. Lisans mezunu arkadaşlar. Temel bilimlerden özellikle, e, personel çalıştırıyoruz. E, bazı projelerde bizim için gerçek, gerçekten olmazsa olmaz kişiler. Hidroan'ın, e, çalıştığı, e, firmalar, e, şöyle başlıcalarını sayarsak biz iki bin beş yılında Roketsan'la başladık. Daha sonra buraya Aselsan, B M C, F N S, Nurol, TÜBİTAK SAGE eklendi. Bunun dışında da özel firmalara, araçüstü ekipman yapan firmalara da bazı özel sistemler geliştiriyoruz. Yani dengelemeler, ayak dengeleme, e, araziye göre uyum sağlayacak sistemler geliştirerek, e, özel araçüstü ekipman imalatçı olan firmalara da sunumlar yapıyoruz.
Hidroan bu portföyü kullanırken dünya genelinde isim yapmış, Türkiye'de isim yapmış birçok firmanın da distribütörlüğünü yapmakta. Bizim aynı zamanda bir e, Ostim merkezde e, mühendislik hizmeti veren birimimiz var. Yaklaşık elli kişi çalışıyor. Bu Türkiye genelinde bütün e, savunma sanayine çalışan, araçüstü ekipman imalatında çalışan firmalara proje desteği, aynı zamanda malzeme desteği sağlıyoruz. Sistemi e, hidrolik tasarımını, mekanik tasarımının otomasyonunu anahtar teslim bir şekilde teslim edebiliyoruz. Hidroan e, kuruluşundan itibaren e, bazı belgeler, sertifikalar, sektörümüzde olmazsa olmaz olan belgeler, işte M S B e, test güvenlik belgesi, NATO test güvenlik belgesi, Ar-Ge merkezi, M S B onaylı tedarikçi belgesi, Roketsan'ın stratejik iş ortaklığı belgesi, Aselsan yan sanayici belgesi gibi. Bununla birlikte bu sene tescil olan iki tane patentimiz var. Toplamda dört patentimiz var. E, dört tane de faydalı modelimiz var. E, bunların hepsi savunma sanayinde yapılan çalışmalarla alınmış belgeler. Onun dışında I S O dokuz bin, e, T S N I S O üç bin sekiz yüz otuz dört'e iki gibi bir takım sertifikalarımız da bulunmakta. Konumuzun ana tanıtım ürünümüz e, altı çarpı altı taktik tekerli, yüksekliği ayarlanabilen, e, hibrit tahrikli modüler kara taşıtı tanımı. Bu proje yaklaşık e, bizde altı yıl sürdü. Sistem parça parça geliştirildi. Tüm yazılımı kendimize ait, dengeleme sistemleri kendimize ait. E, altı çarpı altı yani altı tekerden tahrikli, gövde yüksekliği yedi yüz milimetreye kadar e, ayarlanabiliyor. Tekerler bağımsız süspansiyonla hareket edebiliyor. Dolayısıyla farklı arazi koşullarında, e, farklı e, yük değişimlerinde araç çok rahatlıkla hareketine devam edebiliyor. Üzerinde hem elektrik motorlu tahrik sistemi var, sessiz çalışma gerektiği yerlerde kullanmak üzere. Bir de dizel motorla tahrik sistemi var. İki sistem aynı anda e, otomatik olarak birbirlerine geçiş yapabiliyor. Bir videomuz var, e, kısaca araçla ilgili. Önce bunu bir izlersek devam edelim.
Aracımızın gövde büyüklüğü fena değil büyüklük olarak ama bu ağırlık altı ton. Bütün sistemi taşıyan dizel motoru, elektrik motoru, bataryalar, e, bu çapta e, ramflet lastikler altı tonla sınırladık burayı. Araç dört bin altı yüz kilo faydalı yük taşıyabiliyor. Yani mühimmat ve silah olarak dört bin altı yüz kilo toplamda yük taşıyabiliyor. üç yüz kilometre menzili var. Dizelle ve bataryayla şarjlı olarak her ikisinin toplamında üç yüz kilometreye kadar gidiyor. Düz arazide sıfır eğimde otuz beş kilometre hıza, kilometre saat hıza çıkabiliyor. altı çarpı altı bütün tekerler bağımsız, bütün tekerlerin yükseklikleri kendi otomatik algılayıp arazinin durumuna göre bütün tekerlerden çekiş sağlayacak şekilde araç kendisini ayarlıyor. Aracın bir artı özelliği aracın üzerindeki ladar, ledar, e, ve, e, derinlik ölçerlerle araç önündeki engelleri algılayıp uyarı veriyor. Konum, e, koordinat değiştirebiliyorsunuz ya da farklı, e, çözümler kendiniz üretebiliyorsunuz. Aracın, e, bir artısı coğrafi arazi konum haritalandırmasını kendisi yapabiliyor. Veri tabanından, e, bu haritaları çekerek mevcut güzergah üzerinde karşısına çıkabilecek engelleri kendisi önceden bilerek hareket ediyor. O şekilde yönlendirme yapabiliyorsunuz. Bunlar üzerinde, e, daha geliştirilip çalıştırılmaya, e, açık konular. Araç, e, bin beş yüz metreye kadar, e, Wi-Fi olarak çalışabiliyor. dört bin beş yüz, e, metreye kadar da G P S ile çalışıyor. Ama ileride görüntü aktarımı sistemi de entegre edildiği zaman G P S'ten aldığı sinyalle sınırsız çalışma imkanı, yani batarya süresi, e, e, imkanlar neye el veriyorsa, e, o kadar süre çalışmaya uygun. Mesafe olarak mesafede bir sınırlamamız yok. Ama koordinat belirlediğiniz zaman istediğiniz koordinata kendisi gidiyor. Dönüş açısı olarak sıfır nokta dönüş yapabiliyor. Yani tanklar, paletli araçların olduğu gibi aynı şeyde nokta dönüşü yapabiliyor.
E, genişlik olarak, alan olarak iki bin beş yüz elli milimetre genişliği var. iki bin sekiz yüz milimetre yükseklik, beş bin sekiz yüzde boy var. Bu e, intikaller için, e, sızma hareketleri için, e, keşif için çok rahatlıkla kullanılabiliyor. E, artı insansız olması zaten hani maksadına uygun olarak kullanmasının önü çok açık. E, kabin içerisinde, kokpit içerisinde de kullanılabiliyor. Aynı zamanda manuel olarak da kullanılabiliyor araç. Üzerinde kullandığımız D otuz motor var. O motor güçleri vesaire teknik verilere girmeyeceğim. Ee, bunun dışında eğim olarak yüzde seksen dokuz dik eğimde, yani kırk derece. Ee, yatayda da otuz derece, yüzde altmış altı eğimde, e, çalışabiliyor devrilmeden. Aracın kendi ağırlık merkezi dengeleme sistemi var. Yani kullandığınız yüke göre, e, aracın merkezinin ağırlık merkeziyle oynayabiliyorsunuz. E, hendek atlamada bin altı yüz milimetre, yani bir buçuk metreden fazla olan hendekleri geçebiliyor. Su içerisinde bin yüz milimetre, yani bir metreden fazla bir yükseklikte su içinde hareket edebiliyor. Aynı zamanda, e, engel aşmada kendi gövde yüksekliği yetmiş santim, yani yedi yüz milimetre olmasına rağmen bin yüz milimetre, e, önündeki dik engeli aşabiliyor araç. Gövde açısı kontrolü, kontrol edilebilir ağırlık merkezi, demin söylemiştim aynı şeyi. Üstün yol tutuşu, engel, e, algılama, radar, lidar, kamera, derinlik kamerası, engelden kaçınma, uzaktan kontrol, kullanıcıya göre seviyeleme, otonom dengeleme, konum tespiti ve haritalama, otonom sürüş imkanları sağlıyor. Muhabere alanında, e, çığır açacak bir ürün olduğunu düşünüyoruz. E, bu boyutta, bu, e, çapta çok fazla benzer araç yok. Yani bu tamamen bizim kendi Türk mühendislerinin geliştirdiği bir sistem. Ee, daha önceki saha tecrübelerinden, deneyim, e, sahibi arkadaşlarımızın edindiği bilgi ve tecrübeden, e, çözüm ortaklarımızdan aldığımız verilerle işlenmiş. Sonuçta böyle bir araca karar verildi. Bunu yapmaya çalıştık burada. Elektrik, e, motoru sayesinde düşman bölgelerinde yani sessizlik olarak ciddi bir sessizlik sağlama avantajı var. Sızma harekatlarında çok daha başarılı olacağını düşünüyoruz. Ön arka kısımda konumlanmış gece görüş sistemi, derinlik kameraları, lidar, radar, sensörler ve eş zamanlı konumlandırma, haritalama yeteneği ekstra bir avantaj sağlıyor. Bağımsız hidropnömatik, e, yürü-, sürüş sistemi, yani altı çarpı altı özelliğini tam dört dörtlük kendi imkanlarıyla, kendi yazılımıyla sağlıyor. Herhangi bir dışarıdan bu yazılımla ilgili destek alınmadı. Tamamen kendi geliştirdiğimiz bir sistem. Ee, bunun dışında yani inşallah Türk ordusunda da ciddi görevler üstleneceğini düşünüyoruz. Ee, yaklaşık bir otuz beş yıllık deneyimin, birikimin sonucu bu. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.